Takım yolu kontrolüne yeni gelen özellik ile devam edelim. Artık takım yolu kontrol ederken makinenin e, komponentleri, parçalarını da e, ekleyip ona göre daha gerçekçi bir kontrol gerçekleştirebiliyoruz. Ekranda gözüken kısım, yeni gelen kısım machine, yani makineyi eklemek için kullandığımız bu makine parçalarını gör ve onları da algıla simülasyonu yaparken diyoruz. E, bu kısımdan parçanın neresinin bindiğini tıkladığımızda gördüğünüz gibi kırmızıyla makinenin arka kısımdaki takımı çarpmış olduğunu görüyoruz. Sarı olarak işaretli olan parçamız, kırmızı olarak işaretlenmiş olan da makinenin kendisi. E, tabii bunların gözükmesi için de e, seçili olan ekranda gördüğünüz kısımdan e, turuncu olarak işaretlemişiz parçamızı. Oradan aktif hale getirip seçmemiz gerekiyor parçalarımızı. Onları seçmezsek e, makineyi görmeden takım yolu kontrolü yapacaktır.